Yani İktisat Fakültesi benim için bir fakülte değil, bir yaşamın, hayatımın bir parçası. Niye? <clears throat> Doğup büyüdüğüm mekan Fatih, Bayezid, Bayezid'in çevresi, Bayezid Meydanı, Sahaflar, Millet Kütüphanesi. Millet Kütüphanesi de daha Vefa Lisesi'nde öğrenciyken karşılaştığım Cavid Orhan Tütengil, Millet Kütüphanesi'nin bahçesinde Fatih'te Cavid Orhan Tütengil'le sosyoloji üzerine sohbetlerimiz daha Vefa Lisesi'nde öğrenciliğim sırasında bile ve oradan fakülte öğrenciliğimin başlaması ve fakültede devam eden öğrenciliğim. İktisat Fakültesi daha sonra elli yıllık bir akademik e, hayatım var.
Ailenin müthiş baskısına rağmen ben ısrar ettim. Ee, Ankara Mülkiye'ye girdim. İstanbul İktisad'a girdim. Yani iki üniversite, ayrı tek tek her, her üniversite kendi sınavını yapardı. Mülkiye'yi burslu kazandım. İktisadı kazandım. Ee, Mülkiye Ankara'daydı. Burada İstanbul'da İktisat Fakültesi dolayısıyla daha şey geldi. Yani mekan olarak da daha şayanı tercih geldi. Evde kalmak. Zaten bir sene Amerika'ya gitmiştim. Anneannem istemiyordu böyle. Şimdi üniversite Ankara'da okuyacağım. Çocuk burada kalsın falan. Rahmetli göremedi yani üniversiteye başladığımda vefat etti, ayrı bir şey ama olsun. Neticede İktisat Fakültesi'nde bilerek üniversitede kalmak üzere, yani akademisyen olmak üzere İktisat Fakültesi'ne girdim.
E, fakat benim dönemimde iktisat ve işletme dalları çok revaçta dallardı e, açıkçası. Ben, ben de aslında sosyal bilimlere yatkın olduğumu anlamıştım. Yani lise son döneminde. Ve hakikaten çok e, o konularda çok okumaya başladığım bir dönemdi. E, ve iktisat yazdık. E, bizim dönemimizde biliyorsunuz e, her şeyi yazabiliyordunuz aslında. E, ve ben iktisat yazdım. Tabii İstanbul Üniversitesi iktisatı e, başa yazmıştım yani.
Ben bin dokuz yüz altmış dört Kasım'ında girdim İstanbul Üniversitesi bahçesine ve İktisat Fakültesi binasına. Orta son lise bir dönemimde şöyle bir karar vermiştim. Ya iktisat okuyacağım ya sosyoloji okuyacağım. Bizim kuşağımızda memleketi kurtarma aşkı çok yüksekti. Dolayısıyla memlekete en çok nasıl faydalı olabilirsin? İktisatla veya sosyolojiyle diye düşünerek İktisat Fakültesini özellikle şu açıdan istedim.
Çünkü bütün orta öğrenimimi İstanbul'da görmüştüm. Ailem de İstanbul'da yaşıyordu sürekli olarak. Yani doğumumdan itibaren ben zaten Çemberlitaş'ta oturuyordum. Yani on on iki dakika üniversiteye yürüyerek hiçbir şeye binmeniz zaten söz konusu olamaz. Yakın. Ankara olabilirdi, siyasal veya ODTÜ olabilirdi. Fakat Ankara'da kalmak dört yıl gözümde büyüdü. Ve e, İktisat Fakültesi'ni birinci derecede yazdım.
Ben bin dokuz yüz altmış üçte Aydın Lisesi'ni bitirdim. Ailem İstanbul'daydı. Esas olarak Teknik Üniversiteyi düşünüyordum. Sınavlarda İktisat Fakültesini kazandım. Ve bir yıl çok da düzenli girmedim de derslere. E, sınavlara da o kadar girmedim ama bu arada iktisatla ilgili bir takım metinleri okumaya başladım. Girdiğim dersler ilgimi çekmeye başladı. O ilk yıl benim için bir kayıp yılıydı. Böylece bin dokuz yüz altmış dörtte esas olarak fakülteye düzenli devam ediyordum.
Her gün Beyazıt'ta İstanbul Üniversitesi'nin o sembolik portalinin önünden geçerken içeriği çok merak ederdim. Fakat bir taraftan da güvenlikle görevliler var. İçeri almıyorlar. Ama benim için e, o kapının arkasında büyülü bir dünya vardı. Yıllar sonra, yıllar sonra değil aylar sonra belki de hayatımın e, önemli bir kısmını, tamamına yakını belki nihayetinde on sekiz yaşından sonra oraya girdim ve hala elli beş yaşımızı ikmal ettiğimiz bugün bile o merkez binanın içerisindeyiz.
Bir arkadaşım şeye giriyordu. Ya dedi ki işte sınav açmışlar. Asistanlık sınavı. O dönem daha bu araştırma görevlisi adı çıkmış ama milletin dili dönmüyor, asistan diyor. Ya sen de katılsana. Galiba sınavda iki üç gün sonra mı neydi? Artık nasıl olduysa başvurdum, öylesine girdim. Sonra ben onu unuttum. Yani sınava girdiğimi unuttum. E, derken bir ara dediler ki ya sen sınavı kazanmışsın. Gelsene, o arkadaşımız aradı. Şimdi dolayısıyla e, hiç hesapta yokken ben birdenbire e, kendimi orada e, asistan olarak buldum.
Ben İktisat Fakültesine bin dokuz yüz yetmiş dört yılında girdim. Yani kaç yıl olmuş? kırk dört, yok kırk altı, kırk yedi sene önce. Ee, iktisatçı olmak, e, lisede tercihim iktisatçı olmaktı. Lisede e, hocam, sosyoloji öğretmenim beni çok etkilemişti. E, Dolayısıyla sosyal konulara, toplumsal konulara ilgim e, beni iktisada çekti. E, yetmiş dört yılında geldim.
Ben, ben İstanbul çocuğuyum, doğma büyüme kültürüm itibariyle. Dolayısıyla İktisat Fakültesine girmek mekanda bir farklılık değil ama nasıl girdim bilmiyorum. Çünkü bizim zamanımızda bin dokuz yüz altmış dört senesinde bir imtihana girdik. İlk defa merkezi sistemle öğrenci alıyor. Böyle kurslar falan filan yok. Herkes işte saldım çayıra, Mevlam kayıra girdik. Bana İktisat Fakültesi çıktı. Girdim. İlk hocam İdris Küçükömer, İktisada giriş dersi veriyor. Ee, anlatamam size. İki nolu Ömer Celal Sarç amfisi, yani e, iğne atsan yere düşmeyecek kadar dolu ve talebelerde bir coşku var, bir heyecan var.
Sonra sınavlara girdik. O zaman bizim merkezi sistem yoktu. Her üniversite kendi şeyini yapardı, sınavını yapardı. Ben iktisat istiyordum. Niye istediğimi, yani işte orada daha iyi bilgilenirim, tartışırım diye düşünüyordum. Çünkü düşünüyordum ki iktisat bir ülkenin yönetiminde etkilidir. Şimdi hatırlayabildiklerim falan, yani o dönemin kuşağının, o dönemin gençlerinin aşağı yukarı düşündüğü şeyler gibi geliyor bana. İktisadı kazandım.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben İktisat Fakültesinde okumadım, çalışmadım. Bunu dışarıdan izlemiş birisiyim konuyu. Nasıl buraya geldiğimle ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Ben bin dokuz yüz otuzlu yılları genel olarak çalışırken, ki bu yıllar hem dünyada hem de Türkiye'de son derece hızlı değişimlerin yaşandığı bir dönem, savaşa doğru gidiyor dünya. Aynı zamanda da iktisat biliminde de çok hızlı değişimlerin olduğu bir dönem. Bu döneme odaklandım.
O zaman iki yer vardı gidebileceğim zaten. Bir İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi, Sultanahmet'te onun imtihanına girdim, onun da imtihanına her ihtimale karşı. Bir de İstanbul İktisat Fakültesi, Ankara'ya gitmeyi şeyim falan yok. Tabii Ankara'da onunla vardı. Çok da ünlü bir mülkiye, meşhur mülkiye. Ama oraya niyetim onun için yani öyle bir özleyerek gittim ve çok da değerli hocalarımız oldu hakikaten. O Sıddık Sami Onarlar, Hüseyin Nail Kubalılar, Hıfzı Veldet Velidedeoğlu, Refik Şükrü Suvla İktisat'tan, Sencer Divitçioğlu birazdan konuşuruz, İdris Küçük, İdris Küçükömer bize gelmedi ama yani ilişkimiz oldu tabiatıyla. Çok da değerli Halil Aslanlı, çok önemli kara ticaret hukuku hocası. Çok değerli hocalarımız da oldu. Çok da yararlandım. Yani hala da kullandığım bilgiler, yani çünkü o temeli, o yapı yani temelde duruyor. Onu hala kullanabiliyoruz.
Ben bin dokuz yüz altmış iki yılında Vefa Lisesi'ni bitirdim ve o sene İktisat Fakültesi'ne girdim. bin dokuz yüz altmış altı yılında da mezun oldum. Sonra devlet bursuyla bin dört yüz yirmi iki mi bin dört yüz elli iki miydi unuttum ama burslu öğrenciler işte cümlesinden olmak üzere Paris'e doktora yapmaya gittim. İktisat Fakültesi tabii benim dönemimde bugünkü İktisat Fakültesi değildi. Yani bizim hocalarımız o kadar yani değerli hocalarımız vardı ki Ordinarius Profesör Ömer Lütfi Barkan dünya çapında bir iktisat tarihçisi. İşte İdris Küçükömerler, Sencer Divitçioğlu'lar, Gülten Hanım, Gülten Yazgan hocalar, çok iyi hocalardan <clears throat> biz iyi, iyi iktisat dersi aldık. Yani iyi iktisat öğrendik.
Ben altısında üç yeri kazandım üniversiteye giriş sınavlarında. Bir Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi, iki İstanbul Üniversitesi Psikoloji Bölümü, üçüncüsü İktisat Fakültesi, şey İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesiydi. Ankara'ya gidemedim çünkü pahalı, öğrenci olarak yurtta kalacaksınız. E sonra e, o zaman şu vardı, ayrı ayrı fakültelerde ayrı ayrı sınavlar olurdu. Ben girdiğim sınavda e, psikolojiyi de iktisadı da kazanmıştım. Psikolojide açıldı, ben orada kazanmıştım fakat İktisat Fakültesi henüz açılmamıştı, listeler asılmamıştı. Asıldığında İktisat Fakültesi'nde kazandığımı gördüğüm için İktisat Fakültesi'ne geldim. Psikolojideki kaydımı bol, kapat, yani sildim. bin dokuz yüz altmış bir yılı.
Anneme dedim ben Sencer'le flört edeyim, ondan, ondan evleneceğim dedim. Annem dedi ki ya bari mezun olmuş bir birisini. <laughs> Mezun olmuş birisini bulsaydın bari böyle çoluk çocukla. Ama dedim çok çalışkan bir öğrenci, çok çalışkan, çok, çok akıllıydı.
İktisat Fakültesi İstanbul'un yegane o zaman e, ekonomi e, eğitimi veren, tabii büyük bir çeşitliliğe de aynı zamanda sahipti. Sosyoloji de vardı içinde. E, bir kurumu, e, akademisyen de olmak istiyorum.
Benim hikayem aslında e, bir fakülteye hem asistan olarak hem doktora için girmekti ama ben Sencer Hoca ile İdris Hoca'nın peşindeydim. Şu anlamda e, özel olarak o ikisini değil belki ama ben siyaset bilimi mezunuyum. Oysa e, İstanbul'da siyaset bilimi alanında o aşamada e, Marksist bir fa- şey fakülte e, öğretim üyesi yoktu benim bildiğim en azından. Ben ise Marksist teori alanında çalışmak istiyordum. İktisat doktorası yaptım. E, doğrudan doğruya çünkü onlar iktisatçıydılar. Aslında İktisat Fakültesinde tabii ki bir siyaset bölümü vardı. Orada da e, sevdiğimiz iyi insanlar vardı ama Marksist bir e, çalışma içinde değillerdi. Dolayısıyla ben gerçekten onlar için bir bakıma İstanbul'dan ayrılmak istemiyordum. Orada özel koşullar rol oynuyor ve dolayısıyla İktisat Fakültesine böyle girdim.
Trabzon Lisesi'nden mezun oldum ben. Çok yerde okudum. Babam askeri doktordu. Ee, İstanbul'da oturduğumuz babamın sağ olduğu yıllarda kolejde falan İngilizceyi iyi öğrenmiştim. Ee, yani İngilizcenin geçerli olacağı bir branş arıyordum ben. Baktım hukuk Fransız ve Alman etkisinde daha çok.
E, hangi alan İngilizceye açık? İngiltere. Sanayileşmenin beşiği zaten. İktisat orada doğmuş falan. Ben onun için iktisadı seçtim. Sonra derslerin yarısı da hukuk dersleriydi. Yani iş hukuku, ticaret hukuku, medeni hukuk vesaire.
Ben e, İktisat Fakültesinden mezun değilim. E, Hukuk Fakültesi mezunuyum. Gerçi bizim öğrencilik yıllarımızda Hukuk Fakültesi ile İktisat Fakültesi dershaneleri adeta iç içeydi. E, bazı hocalar ortak dersler de yapıyorlardı. Hatta işin ilginç yanı, iktisatta okuyan arkadaşlarımızın teşvikiyle e, sosyal siyaset hocası Alman'ın, e, Profesör Kessler'in e, derslerini ben dinlemeye giderdim.
Ee, işte kurulduğunda, e, İktisat Fakültesi kurulduğunda e, zaten Beşi Birlik dediğimiz Neumark, Röpke, Rüstow, e, Kessler ve Alfred Isaac e, kürsüleri şey yapıyorlar. E, Türkler yok mu? Var. Ömer Celal Sarç orada aynı şekilde, yani bizim fakültenin kuruluşunda çok rolü olan ordinarius profesör, daha şeydeki profesör, İçtimaiyat Enstitüsü'nde aynı hocalarla beraber çalışıyorlar.
E, meşhur Alman iktisatçıların kaldığı cadde burası.
Tamam. Mühürdar'ın devamı.
Mühürdar'ın devamı. E, burası tabii burası denize sıfırdı yani e, Mühürdar o dönemin fotoğraflarında şey göreceğimiz gibi.
Hı.
Tabii şimdi birçok şey dolgular var biliyorsunuz sen.
Hı hı.
Yürüyüş yolları var.
Hı hı.
Burası <clears throat> şeyde doksan üç numara. E, Pervititch e, haritalarında doksan üç numara.
O eski Pervititch haritasında doksan üç. Tamam.
Daha sonra e, iki iktisatçı daha burada kalacak.
Tamam.
Onlar e, <clears throat> otuz sekiz ve kırk iki yıllarından sonra kalacak. Biz şimdi otuz üçteyiz.
otuz üçteyiz. Tamam.
O otuz üçte e, Alexander Rustov'a doğru gidiyoruz.
Rustova. <laughs> Şimdi fakültede odaları nasıl yan yanaysa evleri de e, Mühürdar'da yan yana.
Rustov, Rus. Evet. Yan yana.
Değişik bir akademik kültür olsa gerek.